Hay YouTube. Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir giriş yaptım. Bugün Skyblock ikinci neyini çekiyorduk? İkinci bölümünü çekiyoruz. Biraz kafa gidip geldi. Şimdi arkadaşlar önceki bölümde hatırlarsanız şuraya ağaçlarımızı ekeceğimiz bir yer yapmıştık. Yanlışlıkla kırdım büyü ya. Buraya da tarla yapacaktık. O zaman tarlayı yapmaya başlayalım. Demir varmış. Demir varmış. <laughs> Demir varmış arkadaşlar. Şimdi kaç tane taşımız var ya? Şuradan biraz taş kasalım. <clears throat> Sonra şey yapalım. Ne yapacaktık? Fırın yapalım. Biraz kafa gitti geldi bende. Aa, lapis çıktı. What? Ya böyle böyle. Kesin böyle lapis falan filan geldi değil mi? Lapis geldi daha demin. Farklı farklı şeyler geliyor işte. Madenleri teker teker veriyor oyun. Aha demir geldi. Demiri alalım. Aha yine kırık taş. Kömür. Lapis. Hayır. Lapis gelsin. Lapis. Where are you? Lapis. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zil işaretini açmanızı istiyorum. Aha lapis geldi. Çok istemişsiniz. İkinci bölüm, ikinci bölüm, ikinci bölüm diye. Şimdi çekiyoruz. Aha redstone geldi. Bu ne oğlum böyle madene dönüştü bura. Madene dönüştü. Bildiğim maden oldu. Biz ne yapıyoruz burada ya? Şunları ben fırın yapacağız. Şuradan hemen fırınımızı da şunun üstüne koyak. Tamam, burada şimdi şunları koyalım. Tamam. Bunlar burada pişsin. <clears throat> Şimdi akşam olmuş. Burada odunlarımız var. Şunları toplayalım. Şu an abi mouse döndü. Heh, tamam. Bismillah, yine aynı şey oldu bak. Bir tane kırıyorsun hepsi gidiyor. Bak bu ne, bu ne? Bu ne oğlum? Her şey gitti, şuna bak ya. Abi niye bu bir tane verdi ama? Bak şimdi şunu kırıyorum. Hazır mısınız? Gel buraya. Tamam, 6 tanesini alabildim. <laughs> Çok değişik yahu.
Ben bunları bir sandığa koyayım. Burada karpuz tohumu, balkabağı tohumu var. Mantarlar var. Şeker kamışı var. Ha, burada bir de kumumuz var değil mi? Kumu da öbür kumu da şuraya koyarım. Tamam. Buraya şunu kırabiliriz. Tamam. Şuraya, şuraya. Bir de şuraya. Koyamıyorum. Koyamıyorum. Ne oluyor abi ya? Koyamıyorum arkadaşlar. O zaman bu yan yana olmayacak. Nasıl koysak? Beyin çalışıyor. Beyin çalışıyor. Şuraya koyalım. Nice. Şimdi o zaman buradan düşer o. O zaman şurayı kapayamıyoruz. Bir şekilde yapacağız. Şuraya git. Sonrasında aha. Kod var. Kodu yazalım mı? Yazalım bakalım. 64 65 5 0 4. Oğlum çok hızlı yazıyorlar. Yazmayacağım en iyisi. En iyisi yazmamak. Yeni bir fikir buldum. En iyisi yazmamak arkadaşlar. Şunu bir yiyelim yahu. Heh. Buraya biz şeyi yapıyorduk değil mi en son? Şuradan biz bunları alalım. Şuradan şöyle bayağı al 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 al. Sonra toprak da gerekiyor bir de bize. Oo çok işmiş ya. Şuralara ya yine mi ya? Yine mi ya? Oğlum bu ne? Tamam böyleydi. Buraya şey yapacaktık. Şimdi başlayalım. Hatta buraları biraz kazalım biz. Ki toprak alabilmek için. Toprak aldıktan sonra buraları bir blokla kapatalım. Ki toprağımız boşa gitmesin. Toprakla kapamayalım. Lav akıyor buradan da zaten. Lavı da kapayalım şöyle. Tamam. Sonra şuradakileri alalım. <laughs> Kırdım. Tamam. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Şuraları da kapatalım. Sonra şunu kıralım. Sonra şunu kıralım. Sonra biraz daha toprak. Biraz bağırmış olabilirim. Kusura bakmayın. Toprak, toprak, ne haber ki toprak, toprak, ata toprak, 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 toprakta toprak, toprakta toprak. Hadi bismillah. Şurayı daha kıralım. Abau!
Bir dakika, bu nereden lav damlıyor? Onu bir kapatabilir miyiz? Bak şurada lav akıyor. Kesinlikle burada bir yerde damlıyor. Aa bak buradan damlıyormuş. O zaman nasıl yapabiliriz? Şöyle. Olmadı. <laughs> Neyse damlasın. Oldu mu yoksa? Oldu. Oley oley. Şimdi yine yanlış yaptım be abi. Şunu da kır. Çok saçmalıyoruz şu an arkadaşlar. Skyblock böyle oynanmaz biliyorum. Şu an çok saçmalıyoruz. Neyse yapıyoruz işte bir şeyler. Şuradan yukarıda çıkalım. Şöyle. Bu arada Mad City gelecek arkadaşlar. Mad City videosu gelecek. Merak etmeyin. Şöyle nasıl yapmışız? Şuraya koyalım. Şöyle. Ben böyle şekilli yapıyorum, bilmiyorum. Canım böyle şekilli yapmak istiyor. Seviyorum ben böyle şekilli. Şekilli yapmaya alıştı çünkü ellerim. Bilmiyorum vallahi. Şekilli yapmaya alıştım. Her şeyi de şekilli yapmıyorum ama yani. Bilmiyorum vallahi, şekilli yapıyorum. Oh. Yine düştük. Şuraları da kapatalım. Ya şekilli güzel oluyor. O yüzden yapıyorum arkadaşlar. Şuraları da şöyle. Bu nasıl olmuş? Şunu da kapatalım. Tamam. Tarlamız bu kadar. Mı olsun? İki tane daha toprak alalım. Öyle biraz sade duruyor. Şunu kıralım. Çok da şey yapmak istemiyorum. Şunu da kıralım. Kırmayalım. <laughs> Tamam. Şimdi başka nereye kırabiliriz? Bir şey akmasın da, su akmasın, lav akmasın da yani. Buradan belki düşeriz. Ben şöyle şunu alayım. Ne olur ne olmaz. Video ne ara 8 dakika oldu ya. Şuraları da böyle kapatalım. Şunu kıralım. Şuraya koyalım. <laughs> Şimdi o zaman iki tane daha fazla, iki tane buraya koyacağız. İki tane daha fazladan olduğu için. Tamam, böyle güzel oldu. Bu arada yorumlarda belirtmeyi unutmayın ne yapmamı. Burada yani ben burada sandık odası falan filan yapacağım. Ne yapmamı istediğinizi yorumlarda yazın. Ben de ona göre yapayım.
Tamam. Şimdi bu ağaçların büyümesini beklemek biraz uzun olacak. Daha bunu bloğa çeviremiyoruz değil mi? Evet. Bunları beklemek zorundayız. Zorundayız. Haydi. Aa, aslında evet beklemek zorundayız. Burayı yapamayacağım. Şöyle de yapılmıyor. Bunun için çapa gerekiyor. Aslında şöyle yapabilirim. Bak şunları alalım. Gerek yok şu anlık. Alalım, ne yapacağız? Zorunlu şu anda. Tamam, bunları alalım. Sonra şuradan çubuk yapalım. Sonra çubukla da uf, bir tane daha <laughs> gerekiyor. Hatta 3 tane daha mı? Heh. Oh be, çapa yaptık. Şükür. Tamam, bunları böyle ekelim ekelim ekelim. Ama şimdi bunun tam ortasına bir yere şey yapmamız gerekiyor. O da sıkıntı işte. Şöyle ben tam şunları kaplayayım ben böyle. Ortası nere bunun? Şu iki yer. Bu iki yere su doldurmamız gerekiyor. Nasıl yapabiliriz? Bunu şöyle yapacağız. Biraz zorlanacağız bunu yapmak için. Şuraya bir tane koyalım düşmeden. Şöyle. Sanki bridge yapıyoruz. Tövbe ya. Nasıl yapabiliriz? Yaratıcı yok değil mi bunda? Game mode. 1. Olmuyor. Nasıl yapabiliriz ki ya? Düşünüyorum şu an. Aklıma gelmiyor. Acaba şöyle yapsam olur mu ki bilmiyorum ya. Nasıl yapsak? Şimdi bunun için uğraşacağız bir de. Şu an kafam basmıyor. Nasıl yapabilirim? Bir de zaten su kovası gerekiyor. Burada buz inşallah vardır. Oh be. Buz iyi ki var. Tamam. Şöyle yapsak. 3, 2, 1. Koyamadım. Bak atlayacağım. Şunu yapmaya çalışıyorum. Atlayacağım, oranın altına koymaya çalışacağım. Is go. Tamam. Nerede doğduk yahu? Atladım. Ya yine yapamadım. Allah'ım sen Rabbim ya Resulallah.
Go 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 go. Let's go. Yapmaya çalışıyorum. 3, 2, 1. Ya yine yapamadım Allah'ım ya Rabbim. Aklımda iyi bir şey var bak. Yapacağız. İnşallah yapacağız. Yapacağız. Yapacağız bak. Yapacağız. Bismillah. Hop. Yaptım. Yes be. Yes yes yes. Yaptım yaptım yaptım. Tamam. Belki anlamadınız arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Ya yapabilseydim ben. Heh. Tamam oldu be şükür. Tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya koydum. Bunu şöyle yapacağım. Easy dostum. Oh be şükürler olsun. Gördünüz mü arkadaşlar? Hop. Bunun başka mantıkları da vardı da. Vardır da yani ben şu an basmadı benim. Tamam şunları artık kırabilirim. Şunu da kır. Şunu koy, şunu koy. Bir şeyler yap işte. Şunu yap. Tamam. Bu blok olmuş. Oh be. Ama şimdi bir tane hatta şey yapalım. Taşımız yok değil mi bizim? Taş alalım şöyle. Hayır. Nasıl ya? Farm bozuldu. Oğlum farm bozuldu ya. Arkadaşlar farm bozuldu. Nasıl? Abi farm bozuldu. Nasıl bozulabiliyorsun ya? Oğlum obsidyene dönüştü bu. Of. Of ya, of ya, of, of. Çıldırıyorum. Abi bak burayı yanlışlıkla kapamışız ya. Bunu geri çeviremeyiz ki ama. Ne yapacağız? Yeni bir ada mı yapsak ki?
Ne 100 sıfırlama hakkın kaldı. Adını silip yeniden başlatmak için 10 saniye içinde Island confirm yaz. Island confirm yazdım. Yeniden başla ve eski adını sil. Ne yapacağım? Island restart. Aha. Yeni adamız geldi. Of oğlum, o kadar emek verdik ya. Arkadaşlar işte gitti. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu adadan devam edeceğiz artık. Ben videoyu kapadıktan sonra şey yaparım. Baya bir şey yaparız ya. Oğlum kötü oldu ya. Kötü oldu. Ben bu videoyu kapadıktan sonra şey yaparım. Bunu önceki videom, önceki adamız gibi inşallah düzeltebilirim. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Üzüldüm şu an. Bay bay.